Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model hazırladım. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar bu modelde belirli bir zincir sayımız yok. Modeli ilk sırada başlıyoruz. Yani modelin ilk kurulum sırası ilk sırada olacak. Bu yüzden hangi alanda çalışmak isterseniz dilediğiniz boyutta ilk sırada ayarlayabilirsiniz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum, tığımı sarıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. Burada ikinci zincirimin üzerine bir, iki, tığımı sardım, üç, tığımı sardım, dört. Dörtlü bir tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Dörtlü fıstığımızı bir kere de topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir. İlmeğimi uzatıyorum. Bakın bu fıstığı topladığımız tepe noktamıza bir, tığımı sardım iki, tığımı sardım üç, tığımı sardım dört. dört tane ilmek uzattım. Hepsini topladım. Bir tane zincir. Bakın bu şekilde bir tane model olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tığımı üzerini sardım. Bakın burada ilk zincirime bir, tekrar tığımı sardım iki, tığımı sardım üç, tığımı sardım dört. Dörtlü fıstık, hepsini topladım. Bir tane zincir. Tekrar bir zincir, tığımı sarıyorum. Tekrar aynı şekilde üzerinde oluşan ilmeğin üzerine dörtlü fıstık. Hepsini topladım, kapattım. Bakın bu şekilde sizler ilk sırada hangi alanda çalışmak isterseniz bu şekilde dilediğiniz kadar bu modeli büyütebilirsiniz arkadaşlarım. Benim için iki tane model yeterli gelecektir. Şimdi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. Bakın burada iki fıstığın arasında oluşan boşluğa bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek topladım.
Bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç zincir. Aynı noktaya bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç tane zincir, tığımı sardım. Aynı noktaya fıstık yapıyoruz. iki, üç, dörtlü fıstık yaptım. Bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın burada sekiz tane zincirim vardı. Bir tanesini fıstığın üzerine yaptığım için toplamda kalan zincir sayım yedi. bir, iki, üç, dördüncü, yani yedi zincirin dördüncüsü tam ortasına bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada oluşan iki fıstığın arasındaki boşluğa tekrar fıstık yapıyorum. Tığımı sardım. bir, tığımı sardım. iki, üç ve dört. Bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç zincir. Aynı noktaya bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir, tığımı sardım. Tekrar dörtlü fıstık. bir, tığımı sardım. iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık. Bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. Bakın bu şekilde. Şimdi burada ne yapıyorum? Burada sekiz tane zincir çekmiştik. Sanırım yanılmıyorsam. Bir ya da iki zinciri arada bırakıp fıstık çalıştık. Kalan yedi zinciri de şu şekilde çeviriyorum. Bakın bu en son zincirime bir tane kaydırma çalıştım. Bakın bu şekilde. Bir zincir. Bakın modelin bir sıra, iki sıra. Birinci sırada başlangıç, ikinci sırada modeli tam anlamıyla bitirmiş oluyoruz. Şimdi modeli bakın ne yapıyoruz şimdi burada? Bir tane zincir çektim. Hatta şu ipi keselim. Bakın şimdi burada arkadaşlar ilk trabzanımın üzerine bir tane bir tane sık iğne.
Bir sık iğne yaptık. Şimdi tekrar modelimizi tekrar edeceğiz. Sadece yerlerini değiştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Bakın bir, ikinci fıstığı topladım. Bakın görünen şu ilmeğime bir tane sık iğne, bir tane zincir, ilmeğimi uzatıyorum, tığımı sarıyorum. Bakın buradaki sık iğnemin boşluğuna batıyorum. Burada fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık. Hepsini topladım. Bir tane zincir. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Fıstığın tepe noktasında oluşan boşluğa tekrar dörtlü fıstık topladım. Bir tane zincir. Bakın. Şimdi burada iki tane fıstığım var. Bu fıstığımın bakın şurada oluşan boşluğuna bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir. Bakın buradaki fıstığımızın da şu görünen ilmeğini zaten yerleri belli arkadaşlarım, kendilerini belli ediyor. Bakın bir tane sık iğne. Şimdi modelimizi ne yaptık arkadaşlar? İlk başlangıç bir, iki tane model. Şimdi modelin ikinci modelimize başladığımızda bir tane model, iki tane boşluk oluşacak. Burada iki model, bir boşluktu. Şimdi bir model, iki boşluk. Yani yerlerini değiştirdik. Şimdi ne yapıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tane zincir çektim. Bunun beş tanesi bu kenar zincirimiz olacak. üç tanesini de bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü, yani bu yedi zincirin tam ortasına dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Bakın burada fıstığın arasında oluşan boşluğuma bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık topladık, kapattık. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı boşluğa bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir, tığımı sardım. Aynı boşluğa bir tane daha dörtlü fıstık yapıyorum. üç, dört. Bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç tane zincir. Bakın burada bir, bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü, yani yedi zincirin tam ortasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir, tığımı üç kez sarıyorum. Bakın buradaki sık iğneme de başta sekiz zincir çekmiştik. Burada da bir tane trabzan, bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın burada sekiz zincir çekmiştik. beş tanesi kenar zincir içinde, üç tanesi de bu üç zincirin yarısıydı. Bakın şimdi burada da tamamladık. Yani beşli trabzan, üç zincir, sekiz zincire tekamül etti. Bakın modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir modelimiz iki, iki sıradan oluşuyor. İkinci modelimiz de iki sıradan oluştu. Şu an biz dört sırayı tamamladık. Yani iki tane modelimiz oluşmuş oldu. Şimdi üçüncü modelimizi başladığımızda alt sırayı takip edeceğiz arkadaşlarım. Birinci model, ikinci model. Şimdi bu sırada birinci modeli tekrar ediyoruz. Bakın. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir tane zincir çektim. Buraya bir tane sık iğne. Bakın şu ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Bir tane zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki şu zincirimin üzerine bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık. Hepsini topladım, kapattım. Bir zincir, tekrar ilmeğimi uzattım. Fıstığımın üzerinde oluşan boşluğa tekrar bakın dörtlü fıstık topladım. Bir zincir. Bakın şimdi burada bakın şu fıstığımızın şurada oluşan boşluğuna bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bakın modelin ilk sırasında da fıstığı çalıştık ve yedi zincir çekmiştik. Şimdi tekrar ettik. yedi zincir çektik. Buradaki fıstığın tepesinde oluşan şu boşluğuma bir tane sık iğne, bir tane zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine tekrar dörtlü fıstık topladık, kapattık. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tekrar bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık topladık, kapattık. Bakın şimdi burada sekiz tane zincir çekmiştim. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir tane sık iğne yaptım. Bakın modelimizin ilk sırasında başlangıcında ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ettim. bir, iki model, arada boşluk, ikinci model, bir model, iki tane boşluk, üçüncü model, alt sırayı takip ettiğim için bir model, iki model, bir boşluk. Bakın alt sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. Şimdi modelin İkinci sırasında ne yaptıysak tekrar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekelim. Hatta altı çekelim, çok kasma yapmasın. Tığımı sarıyorum. Bakın bu fıstıkların arasında oluşan boşluğa bakın burada da aynı işlemi yapmıştım. Hemen bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık topladık, kapattık. bir, iki, üç zincir, ara boşluğumuza bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, tığımı sardım. Aynı boşluğa bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık topladık, kapattık. bir, iki, üç zincir. Bakın modelin ikinci sırasında şu işlemi yapmıştık. Tekrar burada bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü, yani yedi zincirin tam ortasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buradaki iki fıstığın arasındaki boşluğa bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık topladık, kapattık. bir, iki, üç zincir, tekrar aynı boşluğa bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, tekrar aynı boşluğa bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık topladık, kapattık. Şimdi burada tığımı üç kez sarıyorum. Bakın şuradaki sık iğnemize ya da şu zincirin tam bitişine bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir tane trabzan. Bakın bu şekilde modelimizi tamamladık. Gerçekten çok şık, zarif bir model. Yani bunu etol şallarda, gelin yeleklerinde, ince iplerle hırkalar, dilediğiniz fularlar, dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok zarif bir model arkadaşlar. Bakın. Birinci model, ikinci model. Tekrar alt sırayı takip ettim, birinci model. Daha sonra burada gördüğünüz gibi bu ikinci modelin aynısını tekrar edeceğiz üst sıraya da. Evet. Ben size burada bakın büyütülmüş hali bu şekilde. Gerçekten çok zarif bir model. Çok beğendim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olur. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.